Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yine e, aynı bir içerikle karşınızdayım. Bugün gene bir tane random hesap aldım. Ve bunda umarım ki güzel bir tane exclusive kostüm bekliyorum. Bilindik bir tane en azından bekliyorum PlayStation bundle'ları dışında. Hiç bakmadım. Umarım bunda vardır. E, neyi bekliyorum diye soracak olursanız sezon iki, sezon üç olabilir. Ya da mağazaya gelmemiş Travis Scott, Kratos. O tarz şeyler olabilir. Umarım onlardan biri vardır ki güzel bir şekilde oynanış çekebiliriz. Siz de bu hesaplara bakmak istiyorsanız açıklama kısmında link mevcut ve de üç tane iki bin sekiz yüz papel, üç tane de bin papel çekilişimiz var. Onu da açıklama kısmından gidip katılmayı unutmayın. Hemen gelin sizlerle birlikte hemen bir dolaba bakalım. Şimdi dolapta güzel bir kazma var. Umarım, umarım güzel bir şey vardır. Şimdi sezon yedi var bu arada. Sezon dokuz. Şu kostüm galiba PlayStation Exclusive olabilir. Evet, Kratos'umuz var. Ve Marvel sezonu da var bu arada. Güzel. Tamam, bu sezon Kratos'la oynuyoruz. Bu video Kratos'la oynuyoruz. En azından Kratos'u çıkartabildik. Eğer ki bu hesapları e, kontrol etmek, bakmak ve e, gözden geçirmek istiyorsanız açıklama kısmında link mevcut. Gidip de üye olup bakabilirsiniz. Bir de kesinlikle çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kazmalarda umarım Kratos'un baltası vardır. Evet. Maalesef yok. Neyle oynanır? Ee, burada levye güzel olur yani. Levyeyi alalım ama Kratos'a gidecek bir kazma da alsak daha güzel olur aslında. Evet, Kratos'a bence bu kazma gider. Bence çok yakıştı yani Kratos'a. Bakalım. Muhteşem oldu, evet. Ayakkabı falan yoktur. Danslara bakalım. Evet. Evet. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoyu sonradan editlerken fark ettim. Videoda oynanış kısmında sesim çok kısık. Çünkü oyunun sesi sesimi çok bastırmış. O yüzden siz gameplay izleyeceksiniz ama önceden bir konuşma yapmak istedim. Bu video sponsor oldukları için cidden tekrardan Classic teşekkür ederim. Bu hesabı bana verdikleri için onlara apayrı teşekkür ederim. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Kesinlikle çekilişe katılmayı ve bu hesaplara da bakmayı kesinlikle unutmayın. Çok güzel hesaplar var. Şansınıza da güzel hesap çıkabilecek şekilde. Yani siteye gidip bir kontrol edersiniz. Benim için de güzel olur. Kayıt olursanız falan. Ee, beğeneceksiniz. Bundan eminim. Çünkü bayağı kaliteli şeyler var. Benim kart patlamak üzere, onu söyleyeyim. Daha fazla tutmayayım sizi. İyi seyirler diliyorum. Gameplay odaklı. Sesim çok kısık. Duyabilir misiniz bilmiyorum ama Allah'a emanetsiniz. İyi seyirler diliyorum. Markette Meba kodunu kullanmayı da unutmayın ha. Alsak güzel olur aslında da S M G'yi de bırakmak istemiyorum. Çünkü S M G Gold yapınca biliyorsunuz burada reload'da çok O P oluyor. Ve arkadaşlar size bir şey daha sormak istiyorum. Yakın zamanda videoları e, Zero Build çekmek istediğim için, ya Zero Build videosu çekmek istediğim için Yeni bir kanal açmayı düşünüyorum. Siz de yeni kanal mı açayım oradan atayım? Yoksa bu kanalda mı Zero Build içerikler olsun? Bana bu konuda yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Ve lobby bu arada bayağı N P C kaynıyor. Lobby'de dört kaç tane? otuz yedi tane. Beni saymadan otuz altı tane bot var. Roket alınmaz. Bir sıkıyor bize. Roket gelecek tamam. Güzel. Bunlar da öldü. Üstümüzdekini de alalım. Şu taraftan biri sıktı bizim kilemize. Affetmiyorum yani. Neredesin? Buradasın. Şimdi havadaki kile mi gitsem, çıkameyeceksem çünkü artık gitmiş kadar gidelim. Selamünaleyküm çakıl. Bakıyorum fazla bir build fight falan yok. Oyunu bilen kişi sayısı galiba. Aha, o biliyor. O biliyor. Güzel bir fight izletelim size şimdi. Bilen de bu kadar biliyor yani, yapacak bir şey yok. Karşımızda tabii. Hemen bir videoyu bir kontrol edeyim. Video açık mı değil mi? Bu evet açık burada. Umarım sesim de düzgün geliyordur. Bilgi bırakıp Shockwave almak en mantıklısı burada. Çünkü S M G'yi oynamak harbi büyük ölçüde sarıyor. Neden Ranked oynamıyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, Ranked'ı kasılmadığından mesela bronz oluyor. O yüzden de mesela çok daha fazla bot geliyor. Şu an mesela mesela bu adam bot değil. Daha zorlayıcı oluyor normal oyun. Çünkü belli miktar zaten normal oyuncu. Geriye kalanı bot. Ama Ranked'da en azından biraz kulaklarına kadar hepsi bot oluyor. Ve bu hesaplarda da bayağı bir oynayıp video çekemeyeceğim yani. Böyle yapmam gerekiyor. Umarım zevk alıyorsunuzdur. Ya bot olmasalar bile kötü oynuyorlar. Daha doğrusu kötüden kastım şu. Benim kadar iyi oynayamıyorlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Olmasın. Egoistlik yapalım. Bakalım şu pump'ı bir alalım. Bir silah sesi var. Evet, güzel.
Bu arkadaş da. Oo. Tamam vardı zaten. Kimse gelmiyor ama. Altını kıralım. Evet. Yere devirdi, yere devirdi niye yazıyor acaba? Onu anlamadım tam olarak. Ben burada birini daha duydum. Sen değil, sen beni bırak. Bak ben ne diyorum, beni bırak. Sen deniz yok. Çok kötü oldu. Sen direkt balık yapacağım. dört kilimiz var. yirmi bir kilo almışız bile şimdiden. otuz kille taşlandık güzel olur. Umarım da alabiliriz. Ki almak istiyorsak da şöyle bir şey yapacağız. Şöyle de fırlayacağız. Birini gördük. Ne oluyor lan? Şöyle bir ses etti. Nereye gittiğini anlamadım onun. Şey. O da öldü. Güzel gidiyoruz. Yeni doğan bir arkadaşımız var. Onu da öldürdük. Bence onu öldürelim de. Bana bir sıkıntı çıkartmasın, bir şey çıkartmasın falan. Güzel. Şurada bir loot var. O loot'a gidip loot'u da almasınlar istiyorum ki alanda olmamış zaten. Güzel güzel. Bayağı temizledik ya böyle. Öldürsene artık mermilerim ya. Ben hiç ben Neyse de olmasın artık. Vault Hammer almayacağım. Balıklar varken tabii ki de. Ben de White'sın.
Birini gördük. Çok önemli. Bak silah sıkma bakı hala duruyor. Bu oyun harbi bunları hiçbirini düzeltmeye niyeti yok ya. Lütfen biri bana bir sniper attı. Sen mi atlıyorsun? Sen atlıyorsun. Güzel. Elinde hunting rifle vardı. Güzel, bu taraf bayağı clean oldu. Bu silah niye sıkmıyor? Bu shotgun'ın reload'unu da sıçmışlar bu arada. Reload atmıyor silah. Evet, bu da bitti. Güzel. Bunları öldürdüm mü bilmiyorum ama öldürdüm. Bu sıkan arkadaş da büyük ihtimalle bot değil. otuz beş kill yaptık bu arada. Ben farkında bile değilim. Yani oyun. Umarım siz de izlerken öyle zevk almışsınızdır diyeyim. Açıklama kısmından gidip siteye bakmayı, üye olmayı ve çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Son arkadaş değil değil mi? Evet. Bir tribute attığımıza göre yeni grappler'ımızı alalım. Son kişiyi avlayalım. Son kişi. Son kişi ağlıyor. Evet. Son kişiyi de avladığımıza göre arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Daha fazla bu tarz içerikleri görmek istiyorsanız da yorumlar kısmına bunu belirtmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kesinlikle çekilişe katılmayı, siteye üye olmayı ve kontrol etmeyi unutmayın. Kesinlikle güven rahatlığıyla e, alışveriş de yapabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Ve evet, büyük bir şey unuttum. Markette Mevo kodunu kullanmayı da kesinlikle unutmayın. Allah'a emanetsiniz.